Ne yapıyorsun kız? Lan ver şu kumandayı Allah'ın pasaklı çocuğu. Düğmelere basmamışsındır inşallah. Mükremin çabuk gel buraya.
Ayol ne bağırıyorsun, bir şey mi oldu?
Eşeğin siki oldu.
Ne oldu kız, anlatsana.
Onur benim bomba kumandamı ellemiş, acaba düğmelere bastı mı biliyor musun?
Yok kız, bilmiyorum, ben yemek yapıyordum.
Mükremin senin de bir sik bildiğin yok.
Bana bak Bülent, sen iyice terbiyesizleştin, benim sinirimi bozma. Zaten katilim, seni de doğrarım ha.
Lan seni o kadar hapisten çıkardım, yazıklar olsun.
Bak ben bugün sinirliyim, kusura bakma, şimdi en baştan anlat, Onur o kumandayla ne yapmış?
Onur benim bomba kumandamı almış ve düğmelere basmış galiba, ben sana demedim mi kumandayı iyi sakla diye.
Ay kız ben ne bileyim, of Allah kahretsin. Ne oldu kız, o ses neydi?
Elim kumandaya çarptı yanlışlıkla.
Kız Allah belanı vermesin, kim bilir nereyi patlattın gene.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Lan Pakize Nur kalk kız, ne oldu sana?
Pakize Nur kalksana, oha evin duvarlarına bak, her yer yıkılmış. İnşallah düşündüğüm şey olmamıştır Bülent.
İnşallah. Ay ay ne oldu bana? Bir anda tavanda bomba patladı. Pakize Nur sana bir şey diyeceğim ama kızmak yok. Tamam. Bombayı ben patlattım. Ne? Bülent sen ciddi misin? Bombanın şakası mı olur gergedan kılıklı karı? Ama yanlışlıkla oldu, elim kumandaya çarptı. Tık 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 tık. Kapı çalıyor, susun. Ay kim geldi acaba?
Bülent sen şu kumandayı kır bence.
Ne oldu kız? Polisler seni soruyor, bomba ile toplu katliam yapmışsın. Allah kahretmesin, ben yapmadım, Onur yaptı, benim kumandayı almış. Mükremin sen de katilsin değil mi?
Evet, Cemre ile cellatı zehirlemiştim.
Kızlar bugün Necmiye hastaneden çıkıyor. Hadi şunu almaya gidelim.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Gel kız Necmiye gel. Necmiye sen niye komaya girmiştin?
Onur'dan korkunca felç kaldım. Ve şu an hamileyim.
Seni tebrik ederim aşkı, Allah analı babalı büyütsün.
Amin cümlemize. Hadi artık gidelim, bir haftadır komadayım dına geldi.
Hadi bakalım. Bebeğin cinayetini öğrendin mi?
Yok hayır, öğrenemedim. İnsanın evi gibisi yok. Oha o kim? Pakize Nur evde başka birisi mi var, ne oluyor? Pakize Nur. Of nerede bu? Hayriye Nur da bayadır piyasada yok. Ay ne oluyor? Bir parıltı geldi sanki. Aman boş ver. Bu ne?
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.